Oldu ya. Unutursun için yana yana. İzle.
Sağ sağ sağ.
Bir.
Sarsın çık.
Goza on fire, boy.
Yalnız adam dört duvar arasında.
Biraz sakın.
Ay. Düşüncelerle dolmuş, düşüncelerle dolmuş.
Olabilir.
Yalnız adam dört duvar arasında.
Valla vurdu bana. Kanka bir canı kalmıştı.
Düşüncelerle dolmuş, düşüncelerle dolmuş.
Batu geldim dur.
Her yer bir mekan sonuçta ama kaçamam ki buradan ormanlara.
Gerek yok.
Kapandım bir odada, zihnim oyun oynar bana, nasıl durduramam. Geliyor üstüme duvarlar, bir ışık var ona tutunamam. Gözlerimde yangın var, görünüyor karşıdan, ateşimi susturamam. Yok mu bunun düğmesi? Çıkarken diyorlar Allah bir daha düşürmesin. İstemsizce verdi karakola yine resim. İçten içe diyorum annem yine üzülmesin.
Eda şekle.
Atladığım taksiye şimdi inmemdeyim. Bu duvarlarla bilirsin aram iyi. Az da olsa gıdıklar bütün içtiklerim. Kusacağım içimdeki tüm. Yalnız adam dört duvar arasında. Ay.
Çöz çöz.
Düşüncelerle dolmuş, düşüncelerle dolmuş.
Şuraya.
Yalnız adam dört duvar arasında.
Ben reis olalım ki.
Düşüncelerle dolmuş, düşüncelerle dolmuş. Yok mu bunun düğmesi? Kombo halinde görüyorum nerede silesi? Hey. Yok mu bunun hilesi? Kullanmam da ne dursun cepte bileyim. Hey. Kalmadı hiçbir neşesi. Ölürsem de söyleyin paniklesin beni. Hey. Takmıyorum bile artık altınlarımı, bu mu ötesi bilmem, ruhum birazcık dinlen. Hey. Hainler etrafta izle. Hey. Dik dur etrafta gözle. Git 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 kinlerinden beslen.
O da burada. Site'da site'da.
Kıskançlıklarından ünlen.
Site'da.
Hey. Küstahlıklarıyla süslen. Hey. İmkansızlıklardan güçlen. Hey. Kabuslardan da düşlerde bilirsin beni ki. Yalnız adam dört kulaç arasında.
Aç direkt aç aç.
Düşüncelerle bol bol, düşüncelerle bol bol. Yalnız adam dört kulaç arasında.
Yat yat yat.
Amirim şahıslar ele geçirildi. Düşüncelerle bol bol, düşüncelerle bol bol.
Nice. Short'ta.
Aldı ya eli. Orada büyük ihtimal.
Nice oğlum.
Yorra gevereyim.
<laughs>